Arkadaşlar selamlar. Ben Mücahit Sakar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bu sürekli dillendirilen gizli işsizlik konusunu konuşuyor olacağız. Videoya başlamadan önce çok kısa şunu söyleyeyim. Benim videolarımdaki, yani bizim kanalımızdaki videoların arkadaşlar temel amacı size teknik bilgi vermek değil. Bunu ilk olarak çok net söylemek istiyorum. Onu yorumlarda yapmak istiyoruz. Yani gerek bu video başlığı olsun, gerek bölümünüzle ilgili diğer videolar olsun. Bizim buradaki amacımız size teknik bir şey anlatmak değil. Burada işin girizgahını yapıp, girişini yapıp yorumlarda sizlerle birlikte beraber bunları tartışmak. Sizden beklentimiz şu. Videoyu izledikten sonra ya da hızlandırarak izledikten sonra hocam bu bölümle ilgili benim şöyle bir derdim var ya da ben şunu yapıyorum, ne önerirsiniz ya da işte şunlarla ilgili neleri yapabiliriz birlikte gibi teknik konuları yorumlarda tartışalım. Bunu baştan söylemek istiyorum ki çünkü diğer türlü önceki videolarda şunu gözlemliyorum. Maalesef video amacına ulaşmıyor. Yani izleyiciye vermek istediğim şeyi tam olarak sağlayamıyorum. O yüzden arkadaşlar bunu bilerek izlemenizi sizden rica ediyorum. Bunu söyledikten sonra bir iki tane ufak duyurumuz var. Her zaman olduğu gibi. Bunların ilki elbette videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü böylece daha fazla kişiye erişiyoruz ve bu da bizi motive ediyor daha fazla video yapma anlamında. Bir diğeri arkadaşlar elbette aşağıdaki Superpeer linki üzerinden bizden birebir kariyer mentörlüğü alabilirsiniz. Bu sayede haftalık, aylık ya da daha düzenli periyotlarla aynı şekilde birebir olarak kariyer mühendisliğinizi yapabiliriz birlikte. Son olarak da arkadaşlar katıl aboneliğimiz artık aktif durumda. İkinci ve daha üst seviye katıl abonesi olursanız şayet kanalımıza bölümünüze özel daha fazla video izleyebilirsiniz. Onları şu anda yavaş yavaş yüklüyoruz. Bu nedenle katıl abonesi olursanız bize direkt yazın bölümüm bu ve katıl abonesi oldum diye. Böylece bölümünüzle ilgili videoları daha erken yükleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi videoya geri dönelim. Biliyorum biraz radikal bir başlık ve biraz provokatif bir başlık öte yandan. Yani biraz rahatsız edici bir başlık. Bunun farkındayım. Ama maalesef arkadaşlar şu anda bütün üniversite bölümü için bunu söyleyebiliriz. Yani şu anki özellikle Türkiye için bunu söyleyebilirim. Maalesef üniversitenin geldiği nokta birer gizli, gizli işsiz yaratmak. Birer gizli işsiz ordusu ortaya çıkarmak. Ha, bunun pek çok şeyini sayabiliriz. İşte YÖK'ün içinde bulunduğu nokta, işte mevcut yönetimin bunu buraya getirdiği nokta vesaire bir sürü şey sayılabilir. Ama arkadaşlar kendi adıma benim en sevmediğim şey çözümün bir parçası olamadığım sorunlara odaklanmak. Dolayısıyla ben hep şuna bakıyorum. Abi tamam böyle bir sorun var karşımızda. Biz ne yapabiliriz? O yüzden bu videonun temel amacı sizi bu gizli işsiz ordusundan çıkararak bireysel olarak ya da beraber böyle topluluk halinde neler yapabiliriz? Bunun üzerine tartışmak olacak. Şimdi arkadaşlar burada ilk ele alacağımız soru hedef konusu. Yani hedefiniz ne? Bu hedef asla bölümün size vaat ettiği geleneksel şeyler olmamalı. İşte akademi olsun ya da işte şunlar bunlar vesaire. Özel sektöre girer çalışırım. Yani bunların hiçbirisi birer hedef değil. Doğru hedef değil. Öyle söyleyebilirim size. Doğru hedef ne? Doğru hedef kendi işinizi kurmaya teşne diyelim buna, kendi işinizi kurmayı sağlayabilecek bir alana yönelmeniz. Bakın buradaki amaç, size hep şunu söylemek istiyorum. Yani bir hayal tacirliği ya da bir yerden bahsetmiyorum. İşte bir para koyalım ortaya, sermayeli bir girişim kuralına bahsetmiyorum. Ya bugün işte dünyayı gezen mesela digital nomad diye bir kavram var. Dijital göçebe diyorlar buna. Ya bu tarz olguları kurabilmek birlikte. Bir yandan yazalım mesela bunları da ki çoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyen arkadaşlar için de bir fikir oluştursun arkadaşlar. Bugün dijital göçebe kavramı dünyada giderek yaygınlaşıyor. Ve buradaki amaç mesela şey değil. Yani bu insanlar çok böyle multimilyoner insanlar değiller. Gayet işte bir bilgisayar başında bir şeyler yapan insanların oluşturduğu bir kültürel yapı aslında. Ama işte bunu yapmak için de CV'nin dışında şeyler inşa etmek gerekiyor. Bugün mesela dijital göçebelere baktığınız zaman hiçbirisi böyle CV hazırlamış çok işte kurumsal özgeçmiş sahip insanlar değiller. Ama ellerinde bir yetenek seti var. Ve bu yetenek seti para ediyor. Geçen mesela birisini izledim. Bir böyle istatistik mezunu bahsedeceğim kişi. Öte yandan işte sporla falan ilgileniyor. Ve basketbolla istatistiği birleştiren bir sayfa kurmuş. Ve şu an mesela o galiba iki kişi arkadaş bunlar. Bir kız bir erkek. Onların mesela şu an yaptığı şey dünya gezerken bir yandan öte yandan da böyle spor kulüplerine işte basketbol kulüplerindeki kişilere eğitimler veriyorlar. Mentörlükler veriyorlar. Bakın bu mesela istatistik bölümünün sağladığı bir şey değil, örnek veriyorum. Ya da spor yöneticiliği bölümünün verdiği bir vaat değil. Ama böyle bir yapı kuruyorlar kendi işlerinde bu konulara meraklı insanlar olarak ve böyle bir iş modeli inşa ediyorlar. İşte gizli işsizden kastım bu. Yani okul size bunu vaat etmiyor. Okul size bunu vermiyor. Ha zaten veriyorsa bu arada herkes bu mesleği yapar. Herkes bu işi yapar. Bu iki arkadaşın kendilerine böyle bir rota kurarak bu yolu inşa etmesi zaten kimsenin bu konuya kafa yormaması ya da bunun üzerine çalışmaması ile ilgili esasında. Dolayısıyla arkadaşlar bizim en temel noktamız kendimizi üniversiteden, bölümden tamamen ayırarak, kopararak adeta hedefimizin ne olduğu üzerine kafa yormak. Bakın buradaki amaç işte illa bölümle ilgili olması değil. Bölümün çok dışında bir hedef de olabilir. Ama yeter ki sizi tanımlayan bir hedef olsun ve aslında günün sonunda ortaya bir çıktı koyabilin. Bir yetenek seti koyabilin. Çünkü bir yetenek setiniz olduğu zaman onu yapay zekayla da birleştirebilirsiniz. Onu nesne internetine de birleştirebilirsiniz. Yarın bir gün hayatımıza girebilecek bambaşka teknolojilerle de ya da bambaşka yeniliklerle de onları adapte edebilirsiniz. Buradaki temel nihai nokta bizim kendimize özgü, Mücahit olarak, Ahmet olarak, Ayşe olarak bir yetenek seti inşa edebiliyor olmamız. Bu dediğim gibi bölümle ilgili olabilir. Bölümle kendi hobilerinizi birleştiren unsurlar olabilir. Az önceki bahsettiğim örnekteki gibi ve veya bölümün çok dışında şeyler de olabilir. Bu okulu ya da bölümü boşuna okuduğun anlamına gelmiyor. Çünkü üniversitenin amacı zaten bir uzmanlık vermek değil. 2024 dünyasından bahsediyorum burada. 80'lerde 90'larda elbette bir uzmanlık vermekti. İktisat bitirirdin ve günün sonunda bankaya girerdin, işte kamu kuruluşuna girerdin vesaire. Ama şu an iktisat bitirip bir işte çiftçilik üzerine teknoloji geliştiren biri olabilirsin. Yani ve bunun önünde hiçbir engel yok.
Birkaç niş meslek haricinde şu an hiçbir mesleğin arkadaşlar size verdiği kısıtlı bir alan yok. İkinci konu başlığımız. Uğrunda birkaç yılını her gün 4-5 saatini karşılıksız olarak ayırabileceğin, harcayabileceğin şey nedir? İşte en kritik nokta bu aslında. Birinci maddeden biraz daha önemli. Çünkü neye kafa yorarsan yor, tutkun, hedefin ne olursa olsun ilk başlarda kimsenin umurunda olmayacaksın. Yani bir işte sayfa kurdum, bir YouTube kanalı açtım, işte bir site açtım vesaire. Ya da işte bir dükkan açtım, hani hiç fark etmiyor, ofis açtım. Yani kimsenin umurunda olmayacaksın ve o 4-5 yılı, bunu biraz karamsar bir tahminle söylüyorum. Yani normalde birkaç yıldır sonuç verir de 4-5 yılın sonuna kadar mücadele edebileceğim bir şeyler olması gerekiyor. Niye? Çünkü dünyada çok fazla şey var, çok fazla içerik var. Ve senin keşfedilmen için bir süreye ihtiyacın var. Sadece keşfedilmek değil bu arada. Yani ürettiğin şeyleri beslemen, onları geliştirmen, onları yayman, yaygınlaştırman, bir sürü şey. Farkındayım, bu uzun bir süre ama ya bugün aslında şunu söyleyebiliriz. Üniversite kaç yıl sürüyor? İşte 4 yıl, 5 yıl, 6 yıl neyse. Bundan 20 sene önce, 30 sene önce bu üniversitelerin 4 sene olmasının sebebi zaten buydu esasında. Okullar diyordu ki biz bu öğrenciye 4 senede bir uzmanlık verebiliriz anlattıklarımızla ve o da bu 4 senelik mezuniyet bilgisiyle, birikimiyle gidip 40 yılını kurtarabilirdi. İşte bizim de yapmak istediğimiz şey bu olmalı. Artık 2024 dünyasında 4 sene kuralı yine geçerli ama bu 4 sene harcayacağımız yer akademi değil arkadaşlar. Biraz daha böyle kendi gelişimimiz, kendi yetenek setlerimiz olmalı. Bunu karşılıksız yapmak için biliyorum biraz fedakarlık gerekiyor. İşte belki bir yandan çalışırken akşamlarınızı harcamanız, belki sosyal aktiviteyi bitirmeniz ve veya para kazanacağınız işleri bırakmanız gerekiyor. Son kısımdan çok emin değilim bu arada. Yani bence sosyal aktiviteyi bırakarak bunu sürdürmek daha iyi olabilir. Üçüncü ve son madde, çevrenizde birlikte bir şeyler geliştirdiğiniz, fikir fırtınaları yaptığınız kimler var ve veya işte nasıl olabilir? Bu da arkadaşlar bence ikinci madde kadar önemli. Çünkü şöyle bir şey var. Yani fikir vermek, akıl vermek çok basic, basit bir şey ama o akıl veren, tavsiye veren kişilerin ne yaptığını görmek gerekiyor. Yani kendisi çok normal koşullarda, sizinle aynı koşullarda yaşayan birinin size akıl vermesi bence çok da işlevsel bir konu değil. Çünkü zaten şey vardır yani, biliyorsan kendin yaparsın. Ha mesela şunu da söyleyeyim. Bunları anlatıyorum. Ben çok böyle iyi bir noktaya gelmiş bir insan da değilim açıkçası bunları söylerken. Yani sadece işte biraz daha bir şeyleri araştırıyorum, merak ediyorum vesaire. Şu anki fonksiyonum bu. Ama bunları mesela yeni fark eden, yeni gözlemleyen birisi olarak aslında bunları yaptığım zaman, yani 4-5 yılı ya da işte bu birkaç saati kendime harcadığım zaman bunun gelişeceğini düşünüyorum. Ve görüyorum da aslında. Yani kanalı mesela örnek veriyorum, bu YouTube kanalını bir yıldır sürdürüyorum ve bu birkaç saat, 4-5 saati biraz daha kısa bir vakitlerle kendi kanalımda sağlıyorum.
Ve şu an mesela geldiği nokta bence fena değil. Ve şunu söyleyeyim, aslında yaptığımız konu başlığı çok niş bir konu başlığı. Yani kariyer mühendisliği, kariyer yönetimi Türkiye'de çok da önem verilen bir konu değil. Ve baktığımız zaman YouTube'da ne izleniyor? İşte dizi, spor programları vesaire. Hani daha biraz daha işte böyle eğlencelik içerikler. Burada kariyerin bir önemi yok, bir yeri yok. Ya da böyle bir pazar yok hani günün sonunda. Ama bakıyoruz ki hakikaten bir YouTube kanalı, bir kariyer mühendisliği anlatarak Türkçe bir içerik kanalı olarak 6-7 bin aboneye ulaşabiliyor mesela bir yılda. Bunu bence kendi bölümünüze de uyarlayabilirsiniz. Yani bugün yaptığınız iş, hobiniz, tutkunuz ne olursa olsun o arkadaşlar YouTube kanalını bir sene içinde buraya getirebilirsiniz. Şunu diyeceksiniz ya hocam iyi de hani 6-7 bin hani çok da şey değil. Abi önemli olan bizim buradaki amacımız şey değil. Yani çok işte milyon, milyon takipçim olsun ve işte reklamdan kazanayım, sponsor olayım değil. Bizim amacımız bir iş modeli kurabilmek. O business modeli inşa edebilmek. Ve bunun için aslında 6-7 bin kişi bile müthiş bir rakam. Ya şöyle düşünün, bir dükkanınız olduğunu ve işte oraya her gün, benim şu anki mesela izlenme sayım hani günlük 3-4 bin kişi, her gün 3-4 bin kişi geldiğini düşünün mesela. Ya bu insanlara yapacağınız iş modellerini arkadaşlar çok güzel bir şekilde lanse edebilirsiniz. Ben mesela şu an bunu çok iyi yapamıyorum. Bir öz eleştiri yapayım kendi adıma. Hani ben şu an kurmaya çalıştığım iş modellerini tam doğru ifade edemiyorum, örnek veriyorum. Ama sizler bu tarafı benden daha iyi yapan insanlar olarak örnek veriyorum. Belki farklı iş modelleri kurgulayabilirsiniz ve burada belki birlikte bir iş modeli kurgulayabiliriz hep birlikte. Yorumlara bu yüzden kıymet veriyorum esasında. Yani fikir fırtınası yapalım ki ben sizlere bir kapı açayım. Sizden daha fazla araştıran bir insan olarak. Siz belki benden daha farklı düşünen kişiler olarak bana bu konuda bir ilham verin. Bunlar aslında biraz etki tepki meselesi diyebilirim. Biliyorum, farkındayım, yine konunun biraz dışına çıkıyoruz ama aslında bu çıktığımız konu başlıkları arkadaşlar yorumlarda bize bambaşka kapıları açıyor olacak diye düşünüyorum. İşte çevrenizdeki insanların önemi biraz burada ortaya çıkıyor. Yani benim mesela kanalda yapmaya çalıştığım şey bu. Daha böyle bir şeylere kafa yoran, vizyon sahibi, misyon sahibi insanlar olsunlar ki izleyicim, onlarla birlikte gelişebilirim. Çünkü bunu gerçek hayatta yaygın bir şekilde inşa edebilmek çok zor. Okul hayatınızda, işte gittiğiniz kurslarda, çalıştığınız işte staj yaptığınız yerde vesaire, yani bir sürü şey sayabiliriz buna. Buralarda sonuçta siz insanları seçmiyorsunuz. Orada belli bir kitle var ve siz o insanlarla aynı okulda okumak zorundasınız. O insanlarla aynı kursta olmak zorundasınız ve ya da işte o insanlarla aynı yerde çalışmak zorundasınız. Bunun bir seçeneği yok. Bu bir alternatif değil, bu bir zorunluluk. Ama YouTube'da kimi izlediğiniz sizin elinizde. Kimlerle zorunluluk dışında arkadaşlık yaptığınız sizin elinizde. Ve arkadaşlar bence bu lüksü iyi kullanmalısınız, doğru kullanmalısınız. Çünkü muhtemelen diğer zorunlu olduğunuz yerlerde zaten daha cheesy muhabbet yapacağınız, daha goy goy arkadaşlarınız olacaktır, zaten oluyordur. O zaman entelektüel kimliği, kariyer tarafını, vizyon tarafını, para kazanma tarafını inşa edebileceğiniz diğer taraflarda olmalı. Benim anlatacaklarım bu şekilde. Umarım böyle biraz daha zihin açıcı ve üniversiteyi iyi kullanma adına güzel bir yol açmıştır sizlere.
Bununla ilgili, yani bu konuyla ilgili her türlü görüş, öneri, eleştiri, şikayet, iyi yorum, soru hepsini bekliyoruz arkadaşlar yorumlarda. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşçakalın.